Bugün çok güzel bir ritüel yapıyoruz.
Evet.
Bir portakala ihtiyacımız var, bir de karanfile.
Ve karanfile ihtiyacımız var. Yarın yeni ay Kova burcunda doğuyor. Evimizi huzuru arttırmak için, kırgınlıklarımız varsa barış sağlamak için önce niyet ediyoruz. Niyet ettim içsel huzurumu arttırmaya, evimdeki negatif enerjileri kovmaya, huzur ve mutluluk içerisinde yaşamaya, hayal ettiğim her şeyi gerçekleştirmeye diyoruz. Sonra karanfilleri portakalımıza saplıyoruz ve bu portakal tamamen dolduruyoruz karanfille.
Nasıl güzel kokuyor.
Hayır, sayısı yok. Alabildiğince saplıyoruz. Sonra bunu evimizin oturma odamızda bir sehpanın ya da masanın üstüne koyuyoruz. Senelerce kalabiliyor ve çürümüyor.
Ay çok güzel.
Çürümüyor.
Şimdi bunu düşününce ne aklıma geldi biliyor musun? Dekoratif olarak da çok güzel. Koku olarak yani mutfağına koy, salonuna koy, yatak odana koy.
Tabii ki. Ve sağlık, huzur, mutluluk, barış getiriyor. Yatağınızın başına koyarsanız eğer komodinin üstüne çok güzel rüyalar görürsünüz.
İnşallah. O kadar güzel kokuyor ki.
Haberci rüyalar görürsünüz.
Sadece bir portakal ve çokça karanfile ihtiyacınız var.
Ve karanfil.
Oturduğunuz yerde böyle bunu böyle bunun üzerine batırın.
Dileklerinize, niyetlerinize odaklanarak yapın.
Çok güzel değil mi?
O eve nazar girmez, uğramaz. Kavga, mücadele, sorun asla yaşanmaz.
Çok güzel. Bunu kokladığınız zaman karanfille portakalın kokusu böyle birbirine karışıyor.
Aynen. Muhteşem.
Şu anda stüdyoya yayıldı. Mutluluğunuz daim olsun.
Kokusu. Amin.
Mutluluğunuz da yayılsın inşallah.
Amin.
Kötü gözlerden, kem gözlerden Allah sizi korusun.
Amin.
Mutluluğunuza kötü bakanların <laughs> çok teşekkür ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar Nuray'cığım.
Canım.
Seni iyi ve sağlıklı günlerde burada ağırlamak istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok geçmiş olsun diliyorum.
Hep beraber nice güzel.
Yeni yaşını kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hepinizi tek tek öpüyorum. Allah'ım ayağınıza taş değdirmesin.
Amin.